Evet.
Abi nedir?
Şu an yüzde altmış gaz.
Ama çok güzel ya, stabil.
Çok şey ya. Stabilite sahibi, baksana şuna.
Nereye gidiyor? yedi yüzden bir farkı yok. Aman in. Abi bu ay bunu bu çömezlere göre değil.
altmış gazı alalım. Bir de şey, mesela takla atarken böyle bırakmıyor kendini. Böyle bak havaya böyle bir tutunuyor. Bir şeyi çok güzel.
Aha, iyi ya, şey öyle değil. Sert yani, sağlam model.
Abi o kadar heveslendiriyorsunuz. Bana olan benim on bin T L'me olacak.
Herkes bir şeyler yazmış. Ben daha
Abi bunda çok korkmuyor tabii böyle.
Şimdi alan geniş, alan çok darmış gibi düşünme. Kocaman alanım var. Öyle düşün.
Abi biz hep Rize'de uçtuğumuz için bura bana <laughs> şey geliyor.
Abi bu modelle çok uzaklaştığın zaman da zaten uçamaz. Çünkü model gözükmekten uzaklaşıyor yani.
Abi şey bile yapıyor. Overspeed bile yapıyor. Ha.
Vallahi yapıyor.
Abi en azından bu uçtu. Gerçi ne oldu bu motor şimdi bizim abi?
Motorun yedi neredeyse patladı da. Neredeyse.
Abi e, en azından uçacak kadar bir oldu ya.
O overspeed'e tabii ki kafa rotor ne kadar zorlanıyor bilemiyorsun.
Baktın mı ne kadar? Var var. Baya var, baya var.
Amanin.
Minnoş uçtu. Tam minnoş.